Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi oğlum Arden e, bu sene birinci sınıfa başlayacak ve onun yavaş yavaş okul hazırlıklarını tamamlamaya başladık. Öncelikle oğluma e, bu sene bir okul çantası seti aldık arkadaşlar. Üçlü. E, sırt çantası, beslenme çantası ve kalem kutusu. Aslında e, yemeklerini okulda yiyorlar. Yalnız e, etüte kaldıkları zaman e, ya da babamız okulda öğretmen olduğu için bazen geç çıkma durumunda kalıyor. O yüzden de yanında bulunması için, e, yiyecekleri de koymamız için bir beslenme çantası da olsun istedik. O yüzden de uygun fiyata gerçekten e, üçlü set halinde aldık. Şimdi onu göstermek istiyorum size. Köpük ayağıma dolandı. Evet, çantamız bu şekilde arkadaşlar. Bunu aldık. Gerçekten büyüklüğü çok güzel. Şöyle <laughs> köpek balıklı. Ee, bunun içerisinde şöyle bir beslenme çantası var. Evet, şu şekilde. Sonrasında da kalem kutusu. Kalem kutusuna bakalım. Evet, kalem kutusu da bu şekilde iki gözlü. Şöyle. Diğer gözü de şu şekilde. Şöyle bunları üçlü set halinde aldık. Gerçekten daha avantajlı oldu bizim için ve çok beğendik. Şöyle. E, sonrasında da e, spor ayakkabısı aldık. Çünkü okulda spor ayakkabısıyla biliyorsunuz çocuklar daha rahat ediyor. Ve e, spor ayakkabıları çok fazla e, zarar görüyor <laughs> okuldayken açıkçası. Geçen sene bir sürü spor ayakkabısı aldım ve spor ayakkabıları gerçekten çok yıprandı. E, çünkü top oynuyorlar, koşuyorlar, yerde sürükleniyorlar vesaire vesaire. Ayakkabıların ucu sürekli açılıyor. E, ve ben bu zamana kadar Arden'e hep üstü cırt cırtlı spor ayakkabısı almıştım. Ama artık birinci sınıfa başlayacağı için e, cırt cırtlı çok da almak istemedim. Ee, bu sefer değişik bir ayakkabı aldım. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Sizler de biliyorsunuzdur zaten. Ayakkabılarımızı da biz <clears throat> şu şekilde şöyle iki model tercih ettik ve ben bunlara gerçekten bayıldım. Şöyle göstereyim. Evet, birinci modelimiz bu. Bunlara bayıldık. Ee, şöyle bağcık kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çevirdiğiniz zaman bakın bağcıklarını sıkıştırıyorsunuz. Bunları tekrar gevşetmek için de şuradaki aparatı şöyle yukarı doğru çektiğinizde tık diye bir ses geliyor ve sonrasında ayakkabıyı istediğiniz kadar şu şekilde Genişletiyorsunuz. Tekrar o aparata bastırdığınız zaman çevirdiğinizde bunu tık diye sıkılaştırabiliyorsunuz. Ee, onun için de kolaylık olması açısından bağcıklı da belki biraz zorlanabilir dedik. O yüzden de böyle bir model tercih ettik. Diğer ayakkabımız da şöyle. Diğer ayakkabımız da renkleri <laughs> çok güzel değil mi? Ben bayıldım gerçekten. Bunun da aparatı bu yan tarafta. Bu da yine aynı şekilde şöyle çevirdiğiniz zaman bağcıklarını sıktırıyor. Şöyle zaten e, telden, ince bir telden yapmışlar bunu. Şöyle aparatı tık diye yukarı çektiğiniz zaman da istediğiniz genişliğe kadar şu şekilde açabiliyorsunuz. Ee, okul kıyafetlerini tamamladık. Şimdi geriye sadece bir suluğumuz kaldı ve sonrasında okul kitapları zaten okul tarafından gönderilecek. Onları aldık. Ee, onun dışında tek eksiğimiz şu an için suluğu kaldı. Evet, bizim okul alışverişimiz bu şekilde devam ediyor. Hoşça kalın.